Ne arkadaşlar, Harika Panda kalın birlikteyiz arkadaşlar. Gene Roblox'ta bugün ne oynuyoruz? Ay efsanevi arabalar oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün Panda ile birlikte yepyeni bir araba alacağız. Panda, bugün benim hiçbir arabam yok, fakirim. Dostum kimi kandırıyorsun sen dostum, kim bilir ne alacaksın? Yok abin artık fakir, bütün arabalarını sattı. Artık hiç param da yok arkadaşlar. Shop'ta bir sürü şeyler var ama onlar alacak paramız da yok. Dostum sen kimi kandırıyorsun dostum? <laughs> Arkadaşlar bugün efsane arabalarda yepyeni gelen bir araba var. O bizim en çok sevdiğimiz arabalardan biri ve bugün onu göstereceğim. Buraya girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere Poidi Grand Sport diye bir araba geldi. Bugatti. Bugatti'nin artık modifiye edilmiş halini koymuşlar arkadaşlar. dört egzoz çıkıştı. iki bin on beş model, dokuz milyon değeri var. dört yüz altmış sekiz basıyor, sıfırdan yüze iki nokta bir saniyede çıkıyor. Araba canavarımsı bir şey. Yani iki nokta bir saniyede yüze çıkıyor. Işınlanıyor abi. Dostum Tesla Roadster mı bu mu? E, Tesla Roadster'dan daha hızlı olabilir. E, beş yüz on yedi kilometreye kadar da hızı artıyor. Bugün bunu almaya çalışacağız arkadaşlar. Birçok rengi var. Ama en çok bu renk güzel bence. yedi milyon ihtiyacımız var. Hemen hızlıca para alacağız gene. Bizim bir milyon sekiz yüz altmış yedimiz var. Yes diyelim. Oyun diyor ki dört milyon oyun parasını dört bin beş yüz Robux'a veririm. E ben de diyorum ki bu arabayı takipçilerim görmeli abi. O yüzden basıyorum sizin için. Haydi bakalım. dört milyon para aldık. dört bin beş yüz Robux daha gitsin. Gitsin abi, sizin için gitsin arkadaş. Gitsin. Ver. Her şey sizin için ve Bugatti için arkadaşlar. Bugatti seviyoruz. Arabayı alabilirim. Beyaz baya güzel. Gri de güzel. Siyah. Abi her rengin yakıştığı bir araba olabilir mi? Uuu, kırmızı da harbiden yakışıyor. Uuu, turuncu da güzel. Uf, sarı, yeşil. Abi ama arkadaşlar en güzeli bence bu açık mavi renk. Ee, open diyelim, kapıları açalım. Arabanın içine bakın. Araba çok hafif bir araba, büyük ihtimalle karbon fiber tasarım olduğu için hafifletilmiş. Yani aslında çok ağır ama hafifletmişlerdir. Close diyelim, kapıları kapatalım. Satın al diyoruz ve arabamız geldi. Poidi Grand Sport Bugatti. Hayırlı olsun. Dostum göster şimdi, göster dostum. Arabayı çıkarttım. Arabam. Arabam. Dostum ben seni var ya dostum, bu arabayı da yerim dostum. Kapıları açılıyor, kapanıyor. Arkada motor var arkadaşlar. Motorun arkada oluşu çok iyi bu arada. Video beğenmeyi unutmayın. Gene güzel bir like atın. Bu ara var ya hiç like atmıyorsunuz arkadaşlar. İç tasarım çok güzel. Hiç video beğenmiyorlar. Dostum olsun be dostum, belki beğenirler. Neyse belki beğenirsiniz. Kapılarım niye kapanmıyor benim? Gel şimdi köşede mi yarışalım diyorsun? Ne diyorsun? Bence yarışmayalım pandayı. Hezimete uğrarsın. Dostum, dostum yenersem arabanı vereceğim mi? Eğer beni yenersen arabayı vereceğim sana. Önden başlayacaksın ama, tamam mı? Bas sen. Hadi. Dostum şaka mı yapıyorsun? Hayır, önden başla sen git. Hadi bay bay. Ee, geliyorum. Oha abi hızlanmaya bak ya. Abi nasıl araba yaptınız? Abi böyle bir araba yok. Uuu, selamun aleyküm kardeş. Allah. Viraja Bugatti ile yanlayarak giren tek Türk. Ve uçuyoruz arkadaşlar. Araba üç yüze o kadar rahat çıkıyor ki.
Mükemmel ya. Mükemmel ya. Daha yeni geliyor panda bay. Vay. Vurdu mu arabayı bu? Dostum az kalsın milyar dolarlık arabam gidiyordu. <laughs> Milyar dolarlık arabam gidiyordu. Gel gel gel. Panda motorun gücüne bak. Dostum bu ne dostum, nasıl bir şey bu dostum, bu normal bir araba değil dostum. Adamlar canavar yapmış. Arkadaşlar adamlar canavar yapmış. Cidden söylüyorum. Bak panda da patinajı alıyor arabayı ama motor sesimi bastırıyor değil mi? Rampadan uçacağım. Dostum bas. Basıyorum. Bakalım süzülüşün arkadaşlar. Ups. Ha, daha hızlı gelseydik yukarıdaki yola çıkabilirdik belki ama o kadar hızlı gelmediğimiz için çıkamadık. Aşağı ineceğim şimdi şuradan. Aşağıdaki rampadan uçacağım. Şimdi Türk Hava Yolları modu yapıyoruz. Arabayı her yerde deneyeceğim. Türk Hava Yolları modu bilenler vardır arkadaşlar. O arabanın içine bakın. Turkish Airlines modu geliyor. Ve Türk Hava Yolları gururla sunar. Arabaya alan onları. Arabayı ilk taklaya atladık. Bravo bize bu arada. Oo güzel geldin ha. Dostum benim arabada dostum basit değildir ha. <laughs> Gel gel şimdi drag yarış yerine gidiyoruz. Arabayı bir orada orada görmemiz lazım. Sıfırdan yüze iki nokta bir saniyede çıkan bir canavarla birlikteyiz. Yani bu normal bir araba değil. Bu normal bir araba değil. Oyundaki şu anda bütün herkesi yenebilirim yani. O, o öyle bir araba. dokuz milyon verdik. dokuz milyon verdik bu arabaya. Herkesi yensin bir zahmet. Drag yerine gidiyorum. Herkese selamun aleyküm. Bu arada oyunda takipçilerimiz de var. Arkadaşlar bazen join açıyorum hep birlikte girelim diye. Şu yeşil arabalı çocuk gelsin ya. Hadi bekliyorum. Abi benim kapımı kim açıyor? Arabanın kapısı açılıp kapanıyor. Hayaletler araba. Arkadaş. Arabamın kapısını kapatıyorum. Kapı kendi kendine açılıyor. Yarışta kapı açık gideceğiz. Sıfır. Aman Allah'ım. Of ya Bugatti ya. yedi nokta elli altı saniye. on nokta kırk sekizde pandaların süresi. Gelin otoyol yarışına gidelim. Haydi. Arkadaşlar Desert Race'e gidiyoruz. Bugatti'yle burada yarışılmaz ya. Dostum benimki dört çeker. Benim araba dört çeker değil galiba. Uf hepsinden önce kalktım be. Abi içeriden sürünce yol titreşiyor. Aha ben checkpoint'i kaçırdım galiba. Yukarıda dön diyor. Dönüyorum. Yarışta hata yaptım. Checkpoint'i kaçırdım. Olamaz böyle bir şey. Aha panda geçti beni. Dön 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 dön. Yok ben kaçırmamışım galiba checkpoint'i ya. Yanlışlıkla geri döndük abi. Abi fark etmez. Allah!
Dostum öyle artistik yapmayacaksın. Abi yakalayacağım seni. Hadi Bugatti. Bugatti yenilmeyelim. Lütfen Bugatti. Nitro'ya bas. Bugatti go. Yendi. Dostum ağlama tamam dostum. Tamam ağlamayacağım. Arkadaşlar arabayı modifiye çekme zamanı geldi. Arabayı var ya uçuracağız. Motoru e, engine upgrade'i dört yapacağım. seksen beş bin dolarlık bir motor taktık Bugatti'ye. Fabrikadan istedim. En yenisini getirdiler. dört çeker yapmayacağım. Evet, turbo enjeksiyon supercharger altmış bin. Dostum ne yapıyorsun? Araba patlayacak dostum. Hayır hayır bir şey olmaz. Şanzıman pro, pro şanzıman tak. Frenler pro brakes tak. Her şeyi prosunu tak abi. Her şeyi prosunu. Arabayı şimdi çekiyoruz arkadaşlar. Bakım yapacağız. Bakıma sokuyoruz. Bugatti canavar olacak. Evet şimdi burada arabamızı bir tık değiştireceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken e, arabaya modifiye çekeceğiz. Çok fazla bir modifiye atmayacağım. Arabanın orijinal halini bozmayalım. Ha, önce bunu almam lazım. Yes dedim. O neon ışık. Limo film atıyor camlara. Siyah bir film çektik. Dışarıdan bizi görmesinler. Tekerlek duman rengi. Tekerlek duman rengi yapılıyor. Kırmızı mı olsun siyah olsun arkadaşlar. Bozmayalım. Bozarsak fabrikadan arabayı geri istiyorlar sonra. Bugatti bize dava açabilir. O yüzden böyle şeylerle uğraşmayalım. Oo, arabanın iç renk, koltuklarının rengi arkadaşlar mavi de olabilir. Kırmızı beyaz da olabiliyor. Kırmızı yapalım mı? Kırmızı sanki daha iyi. Bekleyelim. Yes! Araba! Koltuk kırmızı yaptım, harika oldu. Araba! Dostum araba giderken patlar dostum. Hayır. Karayolu yarışına geldik şimdi. Arabayı test edeceğim. Onlar basacaklar, ben bekleyeceğim on beş saniye. Basın. Araba patlayacak yolda giderken. Bütün gücünü ve yükseltmeleri arttırdım. Onlar gidiyorlar, biz bekleyelim arkadaşlar. Bir çay kahve içelim mi arkadaşlar, ne dersiniz? on. on birinci saniye. on iki. on beşte çıkacağım. on üç. on dört. on beş yapıştır. Arkadan gelip hepinizi geçeceğim. Hadi Bugatti. Oo, bu arabayı tutamıyorum abi. Abi arabayı tutamıyorum abi. <laughs> Araba titreyerek gidiyor. Dostum dostum bize çarpma sakın. Araba uçuyor, yoldan çekilin. dört yüz kırk gidiyor panda. Aha geçtim bir tanesini. Arkadan geldim on beş saniye sonra. beş yüz. beş yüz yirmiye geliyor. beş yüz on yedi. O araba ön kaldırıyor. Oo bay bay. Herkesi geçiyor papi. beş yüz on yedi. Araba titriyor. Vay. Arkadaşlar herkesi geçtik ama birinciler bitirmiş bile çoktan. Tebrikler. Drag yarışına gidiyor. Araba uçuyor. Kornaya basıyorlar, kornaya basıyorlar, kornaya basıyorlar. Sıfır. Drag'da arabanın modifiye edilmiş haliyle bakalım şimdi ne kadar hızlı gidecek arkadaşlar. Hepsinden önde kalktım. Arkada bir tane McLaren var. Geliyor McLaren geliyor. Bugatti basıyor. McLaren arkada kaldı. Bugatti. Bu araba neyin nesi? altı doksan yedi saniye. Arkadaşlar böyle bir araba yok. Böyle bir araba yok yani. Ciddi söylüyorum. Başka nerede test edelim? Dostum tamam anladık dostum. Dur dur bir dakika.
Beach Dash'e gidiyoruz arkadaşlar. Beach Dash'te kumsalda bu sefer arabayı kaydırmadan süreceğim. Aa, sadece iki kişi biz, McLaren geldi, diğerleri gelmedi. Dostum bizi almadı. McLaren'la yarışırız biz de. Vay Bugatti. McLaren'a farkı koydu, direkt de farkı attı yani. Bugatti eziyor geçiyor herkesi ya. Böyle bir araba nasıl yaptınız abi? Kumsalda gene kayıyor bak bak. Oh, yarış bitti arkadaşlar. Kazandık. Şimdi Circuit. Circuit Race. Hard mode bu. Araba virajda sağlı sollu. Dostum Bugatti bir şansı yok. Bence böyle bir cümle kurmamalıydın. Bugatti fabrikası bunu da düşünmüştür. Arabanın yol tutuşuna çalıştılar bence. Oo, dönüşlere bak. O Bugatti be. Burada da kimseye arkadaşlar kazandırtmayacağız. dokuz milyonluk arabayla herkesi yeniyorum ya, böyle bir şey yok. Oyunda sağlam ve pro yarış arabaları gelse aslında güzel kapışılır. O araba viraja da güzel giriyor ya. Adamlar bir şaheser yapmış abi. doksan beş, doksan yedi, yüz. Bugatti. Bu arabanın neyin nesi? <laughs> Basacağım şimdi. Kalktım da arkamdan gelin. Turkish Airlines modu yapacağız şimdi, gelin. Ups. İlerideki rampada Turkish Airlines modu açacağım şimdi. Araba çok hızlı hızlanıyor abi. dört yüz dur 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 dur. üç yüzde viraja giren tek Türk. Hero Papi. Arkadan gelemediler bile. Dön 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 bas. Yavaş yavaş. O vurma vurma vurma. Yapıştır. Turkish Airlines modu geliyor. Turkish Airlines modu geliyor. Haydi papi. Türk Hava Yolları gururla sunar. Oo, <laughs> çok iyi. Araba çok iyi süzülüyor arkadaşlar ya. Evet, şimdi arkadaşlar tepedeki yere geldik. Burada test edeceğiz. Herkes geliyor yavaş yavaş. Uçacağız buradan. Uçacağımız yere geldik gene. Motordan çıkan sesleri duyuyor musunuz? Şuradan uçacağım. Ops. İndim ben. Evet, buraya diziliyoruz. Yolun sonunda aşağı uçuyorduk suya doğru. Abi taklaya gelmişler. Abi bakalım ilk kim aşağıya doğru uçacak. Haydi bakalım, diziliyoruz. Geri sayım yapacağım chatten. Dostum daha gelmedim ki. Gel gel hadi, bekliyorum. Herkes geliyor buraya. Haydi bakalım, dizilin tek tek sıra sıra. üç iki bir. Bugatti. Bops. Suyun içine giden Bugatti yapmışlar abi. Araba dokuz milyonluk araba alınca suda bile gidiyor be. <laughs> Çok güzel yanlıyor arkadaşlar.
Bugatti ile yanlıyoruz arkadaş ya. Drift atarız bildiğin. Bak bir sağ, bir sol. Evet arkadaşlar, şimdi araba bayisine geldik. E, oyunda yeni gelen arabalar var. Bunlara bakacağız. Ve yeni bir araba paketi alacağız. Bu araba paketinde de gene birbirinden güzel arabalar yer alıyor. Aşağıya doğru indiğimizde bir sürü pahalı arabalar var. Gördüğünüz üzere bu arabalardan bakalım bir. Bakalım bakalım bakalım. Mesela Koenigsegg Agera gelmiş üç milyon dört yüze. Bunu alabilirim. üç milyon dört yüz bin istiyor ama Bugatti'yi satmak zorundayız. Bu arada iç tasarımlarını falan da güzel yapıyor. Bu oyunla Driving Empire birbiriyle çok kapışıyor ya. İkisi de gerçekten de güzel yapıyorlar. Şimdi bunu da alabiliriz. Bir de bunlar var. Bunda sekiz yüz Robux'ta bize üç tane araba verecek arkadaşlar. Yani bu arabayla birlikte iki tane araba. Arabanın iç tasarımı çok güzel. Bunlar karbon fiber. sekiz yüz Robux vererek ben bunlar alalım yani. Bir yerde bir araba almak var. Bir yerde üç tane araba almak var. sekiz yüz Robux verdik. üç araba birden geldi. Tebrikler, satın aldın diyor. Şimdi gidelim bakalım bir arabalara. Hemen çıkartma yerine geliyoruz arkadaşlar. Alımın Bugatti'si güzelmiş. Evet, üç araba gelmiş. Ferrari var, McLaren var, Aston Martin var. Ferrari'den başlayalım. Ee, bu Ferrari İtalya galiba. Oo, iç tasarımda navigasyon var arabada. Navigasyonlu falan. Vay, vay, vay. Oo, sese bak. Abi sese bak. Ben bu sese bayılıyorum ya. Çok güzel be. Egzoz harikaymış ya. Bugatti. Bugatti takipçim galiba. Oo, araba şekil diyor. Gel takipçimizle bir Ferrari'yi test edelim. Çocukta sağlam bir Bugatti var, bakalım. Başla. O bakalım arkadan gelip bizi geçebilecek mi arkadaşlar? Geçer her türlü. Bugatti Ferrari yener bence. Uuu, çok iyi viraj dönüyorum. Ferrari'nin virajları çok iyi. Derken vurduk arabayı. Bugatti geçti bizi. Bugatti taklaya geldi. Ferrari. Ferrari ne yapıyorsun? Ferrari yoldan çıktı. Bu Ferrari'ler de yoldan çok çıkıyor ya. Gerçekten tehlikeli bir araba ama aynı zamanda yolu da güzel tutuyor arkadaşlar. Çok güçlü olduğu için yoldan çıkma ihtimali yüksek. Bugatti'yi yalan ettik galiba. Ferrari, Ferrari be. Ferrari be. Ferrari be. Şimdi hemen diğer arabaya geçelim. Ee, McLaren arkadaşlar. Adam opera yazmış <laughs> arabanın ismini telife girmesin diye büyük ihtimalle. Oo, bunların hepsi yarış arabası ya. Zaten adam bize Track Car Pace aldırdı. Yarış arabaları modu bunların. Oo, McLaren'a bak. Gel Bugatti gel. Bugatti'de bu arabaları test ediyorum. Abi videoma. Evet, videodayım şu an kanka. Bas.
McLaren. Yapıştır. iki yüz kırk. iki yüz altmış. O Bugatti'ye bakın. Geçti bizi. üç yüz. üç yüz yirmi. üç yüz kırk. üç yüz kırk bir basıyor. üç yüz kırk bir basıyor arkadaşlar. Bugatti bizi yendi ya. Abi Bugatti de var ya, yenilmiyor harbiden. E diğer arabaya gidelim o zaman. Belki Aston Martin onu yenebilir. Vay. Bu Aston Martin'di inşallah. Yanlış söylemiyorum ismini. Bugatti gel bakalım. Oba. O bu araba daha hızlı sanki. Bugatti görünmüyor. Nerede Bugatti? üç yüz kırk, üç yüz elli. O Bugatti önde arkadaşlar. dört yüz. Bismillah. <laughs> Arabayı uçurduk arkadaşlar. Araba okyanusa girdi. Evet. Evet. Geliyor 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 geliyor. Bugatti nerede? Arkadaşlar bu üç araba da güzeldi. sekiz yüz Robux'a değer diyorum yani. Ne diyeyim, değer diyorum. Şimdi Bugatti versus Bugatti yapacağım. Çocuk şimdi şaşıracak bu arabayı görünce. Bugatti versus Bugatti var mısın? Benim araba ondan daha yapılı görünüyor. Bastım. Gel. Yetişemiyor. <laughs> Yetişemiyor arkadaşlar. Bu arabaya yetişemezsin ya. Baksana nasıl gidiyor. Bak bak. Bak bak bak. Böyle bir araba yok. Böyle bir araba yok. Böyle bir araba yok. Üf be. Abi neyin nesi bu araba ya. Çocuk gelemiyor arkadan. Al işte ağaca vurduk. İşte böyle oluyor. Sonra kaza yapıyoruz. Evet, son olarak drag yarış yapacağız Bugatti'de ve arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Haydi bakalım. Sıfır. Oo, iyi kalktı o da ha. Çok az fark var. Çok az fark var. Gittikçe açılıyor fark. Evet bakalım arkadaşlar. altı seksen dokuza altı doksan dört. Çok az bir saniye farkı var ikimizin arasında da. Resetliyorum ve burada bitiriyorum. Reset çekiyoruz. Takipçilerim de gelecekti şimdi. Ee, Join'e çıktı bu arada. Bir sürü takipçim de oyundadır. Evet, hepsi burada. Buradaki bütün takipçilerime selam gönderiyorum. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz oyunları yine çekmeye devam edeceğim. Oo, çocuk uçak çıkardı. Uçağa bakın, kaplama yapmış. Vay, ha, götürdü. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Burada bitiriyorum. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.